Merhabalar sevgili GTA severler. GTA 3'te bu bölümde Ray görevlerini yapacağız. Şu silahlarımızı bir tazeleyelim. Mermilerini bir çoğaltalım. Ray'in gıcık bir kaçış görevi vardı diye hatırlıyorum. Şimdi geldik Ray'e. Ray buradaki tuvalette.
That scumbag, McCaffrey! He took more bribes than anyone. He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns state evidence. He just squealed. He's under armed protection in what's that property down in Newport, some apartment behind a car park. Torch that place. That's it. Flush him out and you hunt him down. Make sure he never talks to nobody.
Şimdi göreve gidelim. Bu görevi bombayla yapıyorduk diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bombayı şuraya atacağız. Bunun bir triki var ama triki ben becerebiliyor muyum? O muamma. Bakalım becermeye çalışacağız. Araba çıkınca da direkt bomba atıp patlatmaya çalışacağız. Şimdi ben bu arabanın üstüne çıkıp atacağım bombayı. Çünkü öbür türlü tekte atamıyorum bombayı. O benim beceriksizliğim. Bu trikle alakası yok bunun yani. Bu tamamen benim özel beceriksizliğimle ilgili.
Call no charge. Officers required urgent assistance Newport.
Evet, hallettim galiba.
You got a 1080 Newport.
Eğer ölmezsem. Evet, hallettim. Triki becerebildim. Çok mutluyum şu anda. Bu triki becerebildiğim için. Vallahi sevindim ha. İki kere saçma sapan fail olmuştum. O fail anlarını da atarım. Ama bu sefer tek de becerdim. Normalde bu kadar basit yani. Göstermek için size tekrar tekrar denedim. EQ yapmayayım, şey yapmayayım diye. Böyle bir triki var. Becerebiliyorsanız siz tek seferde geçersiniz. Ben iki sefer falan denedim. Bu üçüncü sefer yaptım. İki seferde birinde denize uçtum. Birinde atamadım bombayı. Saçma sapan bir şey oldu. Onun için yani. Yoksa tek seferde böyle yapıyorlar. Ben de yaptım kör topal bir şekilde. Sadece canla çelik yeleğimi bir tazeleyeyim şuradan. Şimdi Ray'in ikinci görevine geldik. Girelim.
Hey, Jay, over here. An old army buddy of mine runs a business in Rockford. We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing. Anyway, some cartel scum roughed him up yesterday. Said they'd be back for some of his stock today. He's gonna need backup, and in return, he'll give you knockdown rates on any hardware you buy. I'd go myself, but the old sciatica's playing up. <laughs> So, good luck.
Bu güzel çatışmalı görevdi. Bu adadaki ilk gizli paketi aldığımız yere gideceğiz şimdi. Hatırladım görevi. Karteller şeyleri öldüreceğiz. Meksika kartelleri mi ne? Şu kartelleri öldüreceğiz. Bunun son görevi kötüydü. Bunun kaçırma görevi biraz kötüydü, meşakkatliydi diye hatırlıyorum. Ve bu görevden sonra da silahçı açılacak yeni. Daha ağır silahlar alabileceğiz ve daha uygun fiyata alacağız. Gerçi bizim evimizde de var gizli paket topladığımız için taktik olarak silahlar ama yine de buradan da alınabilir yani silah. Bu görevden sonra tabii ki. Hatırladınız değil mi yeri? Şuradan arkadan girmiştik. Şimdi bakın burası açılacak. Bu görevden sonra burası hep açılacak.
Ray phoned ahead, but I thought there'd be more of you. Can't believe those yellow-belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute.
Herhangi... Şuna binebiliyor muyduk ya? Tanka. Yok, binemiyorduk. Bazuka mı lan şu? Aa bakın M16 falan alabiliyoruz buradan. Şuna binebiliyor muyduk? Buna binebiliyoruz, evet.
It's no problem to kill you.
Geliyorlar.
Chainsaw gringo? Hey, you brave man, eh?
Hop, hemen hallettik.
It's no problem to kill you.
Hop, biri beni vurdu. Şuradan geldiler.
You want the chainsaw?
Bayağı sağlam vuruyorlarmış bu arada. Ben bir keleşimi alayım da abi. Bayağı sağlam vurdular çünkü. Var mı burada camman bir şey? Yok galiba.
Hey, you brave man, eh? Hey, you brave man, eh?
Abi ben şurayı tutayım, sen burayı tut, olur mu?
I be scared, gringo. I be scared, gringo. Hey, you brave man, eh? I be
Ben niye ateş edemiyorum adama?
Peel'i kontrol edeyim. Ettim. Peel iyi.
Hey, if I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm. If you need any firepower, just drop by and take what you need from the locker. Leave the cash under the bench. Now get out of here. I'll handle the cops.
Tamam abi, gelmişken silahlarından alayım gideyim. Bu görevin de triki vardır bu arada. Ben bu görevin trikini bilmediğim için yapmadım. Yani direkt bodozlama yaptım. Ben bu görevi seviyorum bir de. Ama bunun da bir no hit run triki vardır. Bakabilirsiniz daha kısa yoldan nasıl yapılıyor diye. İnternette illaki vardır. Artık galiba tanka da binebileceğiz. Tabi denemedik ama şimdi Ray'in diğer görevine gidelim. Bir Ray görevlerini bitirelim de tanka bineriz bir ara. Nasılsa polis itfaiye görevini falan yaptık. Polis görevini de yaptığımız için tanka ihtiyacımız yok. Sonra bakarız binebiliyor muyduk, binemiyor muyduk diye. Ama ben biniyorduk diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi geldik Ray'in 3. görevine geldik. Ray'in 3. görevine de girelim.
I know a real important man in town, a soft touch with, shall we say, exotic tastes and the money to indulge them. He's involved in a legal matter, and the prosecution has some rather embarrassing photos of him at a morgue party or something. The evidence is being driven across town. You are going to have to ram that car and collect each little bit of evidence as it falls out. When you've got it all, leave it in the car and torch it. We're both going to do pretty well out of this, kid.
Bu da gıcık bir görevdi ya. Bu da gıcık bir görevdi.
Şimdi araba şurada. Hop. Abi nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun ya sen? Saçma sapan bir güzergah izliyor şu an bu. Aldım bir tane.
Suspect in a green cruiser.
İkinciyi de aldım. Şurada üçüncü. Ama alamıyorum. Çünkü şu adam var. Çekil abi.
1065, Central Bedford North. This is 1048, Central Bedford North.
Bir çekil bak, polis sayısını 3'e çıkarttım senin yüzünden polis ezip.
You got a 1029, Central Bedford North.
Büyük arabayla daha rahat olabilir ya.
Respond to 1054, Central Bedford North.
Düşüyor ya aslında. Ama büyük araba da yavaş ya. O kötü. Bir tane daha çarptık, düşürdük. Bu aslında çok daha basit yapılıyor da. Ben bu görevi sevmediğim için, beceremediğim için mi sevmiyorum, sevmediğim için mi beceremiyorum bilemedim. Hiç eğlenceli bir görev gelmiyor bana. 5. Bir tane daha alıp halledeceğim hadi. 6. Tamam, şimdi arabayı halledeceğiz.
Bu adamın arabasını mı yakacağız? Bizim arabayı yakacağız herhalde şu anda. Adamın arabasıyla bir işimiz kalmadı. Öyle hatırlıyorum. Yani inşallah. Şimdi mission failed olmazsa. Şimdi bu bizim arabayı yakacağız. Onu da şurada yaparsam rahat yaparım diye düşünüyorum. Yok, bura değildi. Hop. Zaten yandı araba. Aracı zaten verdik ateşe. Tamam. Görevi geçtik. Kör topal geçtik bu görevi de. Bu görevin triklerini de internetten bulabilirsiniz. Veya biliyorsanız yazın. Vardır bunun da muhakkak triki. Ben bodozlama yaptım bunu. Bu görevi zaten çok sevmiyorum. Şimdi Ray'in diğer görevine gideceğiz. Bir araba bulursam. Limuzin miydi abi? Şimdi geldik.
I think my partner's a rat. We gotta shut him out permanently. He goes fishing out of his boat near the lighthouse on Portland Rock most nights. Steal a police boat. Make sure his backstabbing plans are sunk. I want him sleeping with the fishes, not eating them.
Bunda da bomba triki olabilir aslında ama yine bizim becerebileceğimiz bir trik gibi değildi diye hatırlıyorum. Şurada oluyordu polis teknesi. Geldik deniz fenerine. Adam burada. Oo, bomba atıyor. Bomba trikini bu bize yapacak ha. Bomba triki diyorduk. Hadi bakalım. Herhalde bu varillere de değmemek lazım. Evet, varillere değmemek lazım. Gel abi. Gel abi. Abi neredesin abi? Bir dakika. Adam denizden çıktı ya. Korkudan denizden çıktı. Patlatacaktım tam. Abim. Nereye gidiyorum? Böyle bazuka atarım. Kendimize trik geliştirdik. Herifi bazuka atarak öldürdüm. Sinir etti beni. Şimdi Ray'in son görevi. Aa, şu şeyini alalım, silahını, keleş. Aldım.
Şimdi geldik Ray'e. Son görevi ya da sondan bir önceki görevi olması lazım. Küçük bir kaçış görevi vardı. O galiba bu.
You useless bastard! You totally messed up. My ass is on the line, and you can't even kill a goddamn fly. I paid you good money to kill that witness, and he ain't dead. And today he's gonna make a federal deposition. He's being moved any second now from the Carson General Hospital up in Rockford. If he squeals, I squeal.
Ambulans mı durdurup hallediyorduk bunda da. Hatırlayamadım bu görevi. Bundan bir sonrakinde kaçış görevi var. Son görev.
You frickin' tourist!
4-5 all units, taking the shoot to kill, repeat, shoot to kill.
Yine fark edildik tabii ki. Buna çarpınca direkt fark ediliyorsunuz. Adamın düşmesi önemli burada.
We got a 1011 in East Vespucci.
Adam düştü.
Only a gang!
Araçla ez diyor. Heh, onu okumamışız.
This is 1073 in East Vespucci.
Araçla ezdik. Olmadı. Daha büyük bir araçla mı ezmem lazım? Bunu ezdim.
You a Beavers fan? Hooligan! Dead ahead roadkill.
Abi bir dakika ya. Seni ben şu daha büyük bir araç.
You got name?
Bir dakika.
What's the dealio?
Respond to 1065 in Southwest Rockford.
Tamam. Ezdim yine.
Respond to 1073 in Southwest Rockford.
Bunun bir triki vardır ya. Şunun trikine baksaydık keşke bunun.
Suspect in a van.
Şunun trikini hatırlamıyorum ben. Şu zırhlı security aracı vardı. Onunla falan mı ezmem lazım ki ben bunu? Abiler ablalar durun. Yo, hasar alıyor alıyor. Tamam, bununla da alıyor. Evet, hallettik. Hasar alıyor. Normal arabayla da alıyormuş. Zaten ölmüş bu adam. Şimdi Ray'in son görevi olması lazım. Ray'in son görevine gideceğiz. Aa yok, Ray görevleri şimdilik bitti. Bir sonradan Ray'i kaçırma görevi olacak. Bir öyle Ray'i kaçırma görevi var. Gıcık bir görev. Onu yapacağız. O da Asuka'da açılıyor herhalde. Şimdi save'leyelim. Bu bölümlük bu kadar olsun. Evet, bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.